Bak el salla, seni çekiyorum. Gördün mü?
Ha, Aysel gelsene bana el sallaya. Bu verdi kendini, baksana bana.
Bak el sallıyor kendine.
Bak el sallıyor bana.
Kim?
Baksana bu kız.
Bu telefondaki.
Ha.
Konuş bakalım onunla, ne diyor?
Ne yapıyorsun var sen? Kiminle sen buradasın? Kime geldin sen? Anlar mı beni?
Anlar, o sensin anneanne.
Ben mi sen varsın orada?
Bu sensin bak konuşan. Bak bu yanında da ben varım. Bak bu da ben.
Aa,
Gördün mü?
esas bu kadın mı?
He, o sensin o.
Aa.
Bak el salla bir daha bir bak.
O da bak ama şey, el sallıyor o da.
He.
E demek o da benim gibi orada.
İşte evet, o sensin. <laughs> Sensin o zaten.
Ananızın gözü. Ben de inandım. Vallahi inandım. Bak aynı başucuma şeye bunu başına takmışım. Vallahi kendim sandım ben onu. Ne kadar kandırdılar beni, gördün mü? Vallahi ben onu ben sandım.